Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da birçok kişinin merak ettiği bir şey sizlerle paylaşacağım. Bir kanala nasıl abone olunur? Şimdi burada bir sürü buton var arkadaşlar. Tabii ki sizin kafanız karışabilir. Nasıl abone olurum diyebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi herkesin dikkatini çeken bir kırmızı buton var. Burada YouTube bize bir ipucu vermek istemiş ki yani buradan abone olacaksın. Çünkü bunu kırmızı yaparak daha dikkat çekmesini sağlamış. Burada bu kırmızı tuşa basarak YouTube kanalına abone olabiliyoruz. Ve daha da öğrenmek istiyorsanız ve daha da iyi şeyler yapmak istiyorsanız burada zil çanı var. Bu zil çanına basarak da buradan tümünü seçerek bildirimleri de gelmesini sağlayabilirsiniz kanala yani. Artık kanala abone olmayı da öğrendiğinize göre istediğiniz kanala istediğiniz kadar abone olabilirsiniz. YouTube size bir sınır koymuyor ya da koyuyorsa da çok büyük bir sınır bu. Yani abone olmak bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı bilmeyenler like atabilir.